Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allah ve melâiketehi ve kütübihi ve resulü vel yevmil ahire bi kaderi hayri ve şerri minallahu teala vel ba'su ba'del mevt hakkun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilahe illallah.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah nahmeduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille lehu ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidina Muhammeden abduhu ve resuluhu. Amma ba'du fe ya ibadallah ittakullaha ve adi'uh. İnnallaha ma'allezine tegav vellezine hum muhsinun. Kâle Allah Teala fi muhkem kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühen nasu inna halaknakum min zekerin ve unsa ve cealnakum şu'uben ve kabaile lite'arafun lite'arafu. İnne ekremakum indallahi etkakum. İnnallaha alimun habir. Sadakallahul azim. Değerli Müslümanlar, ilahi bir soruyla başlamıştı insanın yaratılış hikayesi. Yaratanımızın Elestü bi Rabbiküm, ben sizin Rabbiniz değil miyim sualine bela, evet, şahit olduk ki Rabbimizsin cevabını vermişti cümle ruhlar. Ahdü misak eylemiş Hak Teala ile. Henüz yeryüzü yedi kat sema yaratılmamışken, sadece onun zatı var iken kendine bir halife yaratmayı murat eyledi. Rabbimiz Kuru balçığı balçığa şekil verip ruhundan üfledi. Toprak olan beden o ruh ile canlandı. İnsan oldu, Adem oldu. Melekler ona secde kıldı. Ve insan Allah'ın halifesi, izzet ve şeref sahibi bir varlık olarak yeryüzünü onurlandırdı. Kıymetli kardeşlerim, her birimiz Adem peygamberin ailesinden bir ferdi olarak dünyaya açtık gözlerimizi. Yaratanımız dört kez yemin ederek duyurdu kainata en güzel şekilde yaratılmış olduğumuzu. Mükerrem ve onurlu eyledi bizi, gönül sahibi kıldı. Arş-ı âlâ misali kainatın tüm mükemmelliğiyle bizim için var edildi. Eşya hizmetimize verildi. Peygamberler gönderildi bizim için. Semanın kapıları açıldı. Vahiy nazil oldu. Böylece fıtratımızı ve onurumuzu korumamıza destek verildi. Renk, ırk, dil farklılıkları olsa da saygınlık bakımından aramızda bir fark bulunmadığına, Allah nezdinde en değerli olanımızın ona karşı gelmekten en çok sakınanlarımız olduğuna dikkatlerimiz çekildi. Hakikat böyle iken değerli kardeşlerim, insanlık asıl onur ve şerefin alemlerin Rabbına kul, kutlu Nebiye ümmet kılınmakta olduğunu idrak edemedi. Rabbimiz bize böylesine değer vermişken biz onuru makamla, mevkiyle, parayla ölçer olduk. Mevlamızdan uzak düştükçe kendimize ve birbirimize de yabancılaştık. Kendimizi kendi ellerimizle tehlikeye atıyoruz. Yaratılış ve kulluk amacından, samimi inançtan, ahlaki değerlerden her geçen gün uzaklaşmaktayız. Günübirlik telaşlar içerisinde bencilliğin, hırsın, açgözlülüğün zindanlarına hapsoluyoruz adeta. Ayrımcılık, ırkçılık, sömürgecilik, şiddet, terör, savaş, istismar, açlık gibi nice küresel sorunların kıskacında yeryüzü sakinleri olarak büyük bir sınavdan geçmekteyiz. Oysa değerli kardeşlerim, kainatı bir güneş misali aydınlatan Efendimiz, hayatı onurumuza yaraşır bir şekilde nasıl yaşayacağımıza dair